Lastik basınç sensörü veya lastik basıncı izleme sistemi TPMS. Tire Pressure Monitoring System, araçların lastiklerindeki hava basıncını anlık olarak takip eden ve herhangi bir basınç düşüşünde sürücüyü uyaran kritik bir güvenlik donanımıdır. Doğru lastik basıncı, sürüş güvenliği, yakıt ekonomisi ve lastik ömrü için hayati öneme sahiptir. TPMS bu dengeyi korumak için tasarlanmıştır ve temel olarak iki farklı çalışma prensibine sahip sistemle çalışır. Doğrudan sistem, Direct TPMS ve dolaylı sistem, Indirect TPMS. Doğrudan sistem adından da anlaşılacağı gibi her bir lastiğin içindeki hava basıncını ve genellikle sıcaklığını doğrudan ölçer. Her lastiğin jantının içine genellikle Subap ile birleşik olarak pilli bir sensör monte edilir. Ölçülen veriler radyo frekansı sinyalleri aracılığıyla kablosuz olarak aracın merkezi kontrol ünitesine gönderilir. Elektronik kontrol ünitesi gelen verileri analiz eder. Eğer bir veya daha fazla lastikteki basınç üreticinin belirlediği güvenli seviyenin altına düşerse, gösterge panelindeki TPMS uyarı ışığı yakılarak sürücü uyarılır. Sistemin avantajı gerçek zamanlı ve kesin basınç değerleri sunar. Hangi lastiğin basıncının düşük olduğunu net bir şekilde belirtir, araç park halindeyken bile basınç kontrolü yapabilir. Dezavantajları daha pahalı, pille çalıştığı için pil ömrü, lastik değişimi veya rotasyon sırasında sensörlerin zarar görme riski vardır ve sonrasında sisteme yeniden tanıtılması gerekebilir. Dolaylı sistem, lastiklerin içine özel bir basınç sensörü yerleştirmeden mevcut diğer sistemlerin verilerini kullanarak basınç düşüşünü tahmin eder. Bu sistem, aracın ABS ve ESP sistemlerine ait olan tekerlek hız sensörlerini kullanır. Çalışma prensibi fiziki bir kurala dayanır. Bir lastiğin hava basıncı düştüğünde çapı küçülür. Çapı küçülen bir tekerlek aynı mesafeyi kat etmek için diğer tekerleklerden daha hızlı dönmek zorunda kalır. Sistem, bir tekerleğin diğerlerine göre anormal derecede daha hızlı döndüğünü tespit ettiğinde o lastiğin basıncının düşük olduğunu varsayar. Gösterge panelindeki TPMS uyarı ışığını yakarak sürücüyü uyarır. Avantajları ekstra sensör ve pil gerektirmediği için daha ekonomiktir. Dezavantajları basıncı doğrudan ölçmediği için uyarı vermeden önce genellikle %20-25'lik bir basınç kaybı olması gerekir. Dört lastiğin basıncı da yavaş ve eşit bir şekilde düşerse tekerleklerin dönüş hızları arasında bir fark oluşmayacağı için sistem bunu algılayamayabilir. Kalibrasyon ihtiyacı. Lastiklere hava basıldıktan veya lastik değiştirildikten sonra sistemin manuel olarak sıfırlanması gerekir. Sonuç olarak her iki sistem de sürüş güvenliğini artırma görevini yerine getirir. Herkese keyifli sürüşler dilerim.